Da gerek yok. Kaynak ya. Yazın çıkalım seninle sahile.
Vallahi bunu yapmış yani. Millet zam yaptı. Adapte var.
Daha yeni çıktı ya, popüler.
Aysima, kornaya basın.
Bas gaza aşkım da böyle bunu.
Normalde kendi şarkılar çalıyorlar.
Burası motorunda geçsen parayı kırarsın.
Zaten diyorum yani.
Oğlum bir yere takıldım.
He? Ya da abi 20 lira desen ya. Çocuklar bütün yere kalkıyor binmek için. Çocuklar bütün yere kalkıyor. Tekmiyor ya.
Ne?
Çocuk diyor, Ümit'in çocuğu. He, anasına verdi tekmeyi.
Görmediniz mi?
Ne zaman?
Herkes bak, herkes bastırıyor. Bir şey istedi, anası almadı galiba. Sandalye çocuk anasına nasıl vuruyor?
Küçük müydü?
Yurtta ortada, Ümit'in verdi gibi.
Ümit'in çocuğu gibi, iri böyle. Kilolu.
Ha.
Evet.
Başları dönüyor.
Bir dakika, şu an sıkılırlarsa ben de insanlıyorum yani. O yüzden inemiyorum.
Tekme diyorum bunlara. Atarım denize. İneceğim Asya. Eşek sıpası.
Gözler gitmiş abi.
Ah, yoruldu, su yordu onları da direniyorlar şu an.
Sıla'ya bak, Sıla'ya.
Gebeş. Kocaman kız olmuş artık şeye biniyor ya.
Aynen öyle, 8 yaşında.
Boyu yetmiyor ya artık.
Yani seneye binemezsin, kafası küçük herhalde.
Aysima, oynama.
Asya onlar 2 yaş mı var? 2 yaş var değil mi?
Asya 6 yaşında.
6'ya girecek.
Girecek.
Bir ay var.
Aysima, kornaya bas. Korna nerede? Asya, kulaklarından tut. Aysima, arabanın kornası nerede Aysima?
Dün, ha, dün de ama bugün kaldırmış.
Başınız dönmedi mi? Ne oldu? Ne oldu?
Gebertirim seni Ayşe. Abla kafamı vurur.
Ha.
Bitince ineceksin.
Başınız mı döndü? Başınız mı döndü?
Döner tabii başınız. Aysima kornana bas, kornayı bas. Asya çekilsin önünden.
Geliştirmişler ama bizimkiler böyle.
Bas bas bas.
Zaten ayrı ayrı uğraşmışlar.
Başınız mı döndü? Yavaş yavaş duruyor. Aysima, Asya. Sıkıldınız mı? Sıkıldın mı Aysima? Bitti. Bitti kızlar. Bitiyor. Yavaşladı. Arabalarınız duracak şimdi. Bitti mi? Bayağı uzun sürüyormuş bu. Tekrar mı hızlandınız? Aysima, aracın kornasına bassana arabanın. O kadar mı sesi çıkıyor? Sesi o kadar mı Aysima? Çok azmış. Minicik sesi çıkıyor Aysima. Asya, uykun mu geldi? <laughs>
Asya.
Sıla da uyku moduna mı gidiyorlar? Hepsi uyku moduna gidiyor. Bence başları döndü onların.
Tamam gel gel oraya gel. Gel yakalayacaksın işte. Bak bak bana bak bana. Gel yakalayayım.
Ve duruyoruz. Bu kadar yeter. Aysima kornana bas Aysima. Bitti.
Hadi Asya Osman.
Asya. Hadi inin bakalım. Açın. Hakan. Evet. Nasıl, başınız döndü mü? Sıla, Aysima, Aysima.
Anne oturuyorum.
Nasıl, başın döndü mü? Onu şu an alamayız, daha sonra. O tarafa geçtiğimizi alacağız. Hadi skuterlarınızı sürün.
Oradan.
Tekrar geçeceğiz şimdi, o araba çok tarafta. Hadi skuterlarınızı alın. Aysima. Aysima skuterına bin. Hadi skuterlara binin. Başın mı döndü Sıla? <laughs> O kadar dönerseniz olacaktı. Aslı senin başın döndü mü?
Başım acayip.
Aysima başın döndü mü? <laughs> Düşme. Şakadan yapıyorsun Aysima. Hadi. Hayır, şakadan yapma. Hadi bin. Bayılacak mısın Aysima? Hadi bayıl. Bayılma, şaka diyorum. Skuterını sür, skuterını koş. Tamam, balon ileride var, hadi. Balon alalım, ileri git skuterınla. Balon alalım. Işıkları yanıyor mu bakalım mı skuterının? Aa, bir tarafı yanmıyor. Niye? Aysima. Tek tarafı niye yanmıyor? Ne buldun? Her tarafta oyuncak var. Balon var Aysima. Sana özel mi yapıldı bilmiyorum.
Hayır, geç, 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 geç.
Ya ileride yine var. Gel ileride yine var. Var var. İleride yine var gel. Bak o oyuncaklardan çok var ileride. Çok var ileride o oyuncaklar. Tamam, daha güzeli var.
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Beni bırak Aysima, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? O ne? Geçici. Araç o tarafta Asya'cığım, o tarafa geri döneceğiz şimdi. Yürüyoruz ya. Evet.
Buradan, buradan böyle.
Evet, o tarafta. İleride yine var Aysima. Var ama.
Ne istiyor?
Bak onun sahibi varmış. O satılmıyor anneciğim. Onun sahibi bak o çocuk. Evet. Ama orada kimse yok. Bak oranın sahibi yok şu an. Hadi gel ileriden bakalım. Asya Aysima ileriden bakalım hadi. Oyuncak çok var ileride. Hadi yürüyün kızlar. Skuterlerin ışıkları yansın. Skuterlerin ışıkları yansın. Asya'nınki yanıyor. Aa, Aysima seninki de yanıyor. Hadi bakalım. Yavaş gidin. Beni de bekleyin kızlar. Aysima senin tek tarafı yanmıyor. Hızlı bastır Aysima. Hızlı hızlı hızlı. Evet.
Yine oyuncaklara geldik. Yine yanan balonlara geldik. Ama bunlar çok güzelmiş, değil mi? Ama onlar patlamış içindekiler. Aysima bak. Patlamış. O yanmıyor ki. Hı? Patlamış o, gördün mü? Gel ileriden bakalım. Patlamış o, patlamış. Evet.
Basketbol.
Patladı anneciğim onlar. Bak. Çok güzelmiş ama. Değil mi? Patlamış Aysima bak. Hepsi patlamış. Gördün mü? Bak patlıyor ama dokununca onlar. Onun içinde inek mi var Aysima? Ne var? Ne var onun içinde? Atma. Diğerinin içinde ne var? Ne var içinde Aysima onun? İnek var. Başka?
İnek.
İnek mi o? Aa, bunun ismi neydi? Elini sürme ama patlayabilir o zaman. Elini sürersen patlar. Baba nereye gitti? Tamam.
Bir tane mısır.
Ama çok güzel yanıyor, değil mi Aysima?
Ben içiyorum.
Ama sen paran nerede? O kadar paran var mı senin? Aysima. Hadi çantanı getirdin mi? Paran var mı? Çantan nerede? Tamam, paran nerede? Çantanı ver bana. Çantandan paranı alalım hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi çantadan paranı.
Hayır, hayır.
Çantadan paranı almamışsın.
O zaman pamuk şeker istiyorum.
Tamam, ileriden pamuk şeker alalım.
Baby, baby.
Yerden, yerden, yerden istemiyorum.
Nereden istiyorsun?
Baby, bir şey diyeceğim. Baby, bir şey diyeceğim.
Orada yok ki.
Baby, kulağına bir şey söyleyeceğim. Gel.
Bak dayı kulağına bir şey söylüyor. Hadi söylesin. Bak. Gördün mü? Dayı çok güzel bir şey söyledi, değil mi kulağına?
Hayır. O zaman onu alırsın, bizde kalamazsın. Sırayla kalamazsın.
Aa, o zaman havuza da gidemezsin tekrar.
Evet, havuza gidemezsin yarın, hadi.
Evet. Ama öyle ağlarsan da yine olmaz. Ben sana söyleyeyim. Bu iş ağlamakla olmuyor. Hadi ben seni tut çekeyim.
Ama onlar hemen patlıyor Aysima.
Evet.
Dayı seni çeksin, sen otur oraya.
Alan.
Bak Asya kendi gidiyor.
Anne ben bu
Bak böyle yaparsan baban kızar, sizi eve götürür.
Evet.
Ben söyleyeyim. Baban kızar eve
Ama anneciğim onlar patlıyor hemen. Biz sana aldık, hemen patladı onlar.
Oturabilir miyiz demeden hemen lap diye oturuyor.
Ya ora özel.
Hadi yürüyün. Hadi yürüyün eve. Uyku saatiniz geldi sizin bence. Tamam, ileriden alalım o zaman. İleriden alıyoruz, hadi yürü. Yürü, ileriden alalım. Ama ağlayacak bir şey yok ki onda. İleriden alacağız diyorum. Nereden istiyorsun?
Ben buradan buradan. İleriden de istemiyorum.
İleriden niye istemiyorsun?
İstemiyorum.
Tamam gel, ileriden alayım ben seni. Hadi gel. Gel tutayım ben seni. Tut. Hadi gel. Bak gidiyorlar, hadi gidiyorlar. Aha. Diyorum ben sana, bak ne güzel geliyorsun.
Ya istiyorum.
Tamam. Düşeceksin, önüne bak.
Bakmıyorum, bakmıyorum.
Düşersin.
Bakmayacağım.
Düşersen
Düşeyim, düşeyim, ne yapayım?
o zaman canın acır.
Ne yapayım?
Canın acır.
Acısın ne yapayım?
Ağlarsın.
Ağlayayım.
Ee,
Ya edersen ağlıyorum.
ağlamıyorsun ki şimdi.
Ağlıyorum.
O zaman canın acır, daha kötü, daha fazla ağlarsın.
Hayır.
Ama Aysima artık sen büyüdün. Sen kaç yaşındasın?
Evet.
Kaç?
4.
Kocaman olmuşsun. Niye hala bebek gibi ağlıyorsun?
İstiyorum ben.
Tamam hadi gel. Babaları yakalayalım. Bebek gibi ağlanmaz ki. Tamam, skuterını al gidelim. Sen artık büyüdün. Kocaman kız oldun. Değil mi? Hadi eve gidiyoruz, tamam.
Hayır. Hayır.
Anne.
Nereye gideceksin?
Balon. Siyan. Siyan.
Tamam.
Yumurta anne, kremili yumurta.
Sen ne istiyorsun Asya?
Kremili yumurta.
Kromili yumurta nerede?
Ben göstereyim.
Tamam, skuterını alalım. Dur. Skuterını kim götürecek?
Ben taşıyayım. Anne. Anne, bu geceye benziyor.
Hı?
Bu geceye benziyor.
Evet. Asya gel.
Ya! Yeme!
Her yerde.